İYİ Parti cephesinde neler oluyor diye baktığımızda İYİ Parti üçüncü olan kurultayının hazırlıkları gündemde. Cumartesi günü Ankara'da ATO Konsersiyum Salonu'nda yapılacak kurultayda Meral Akşener yeniden genel başkan adayı olacak.
İYİ Parti üçüncü olağan kurultayı toplanıyor. Kurultay yirmi dört Haziran'da Ankara'da ATO Congresium Salonu'nda yapılacak. Kurultayda genel başkan seçiminin yanı sıra partinin yetkili organı olan Genel İdare Kurulu'yla Merkez Disiplin Kurulu üyeleri de belirlenecek. Parti içi muhalefetin Genel Başkan Meral Akşener'in karşısına aday çıkarması bekleniyordu. Akşener yeniden genel başkan adayı olurken parti içi muhalefetin aday çıkarmama kararı aldığı öğrenildi.
Ama sizler
İYİ Parti Kurucular Kurulu ve Merkez Disiplin Kurulu üyesi Ethem Baykal, Genel İdare Kurulu üyesi ve Genel Başkan Yardımcısı Arzu Önşen, Kurucular Kurulu ve Genel İdare Kurulu üyesi İsmet Koçak ve Kurucular Kurulu üyesi Adil Erkoç'un imzasıyla bir açıklama paylaşıldı. Açıklamada şu ifadeler yer aldı.
Bu süreçte partimizde devam eden istifalar ve hafta sonu yapılacak kurultayda üzerinde ittifakla mutabık kaldığımız genel başkan adayıyla seçim yarışına girmenin bu aşamada partimizdeki kan kaybının artarak devam edeceğine dair endişelerimizi arttırmıştır. Partinin kurucusu olan ve her aşamasında emek sarf eden bizler bu muhtemel vebale ortak olmak istemiyoruz.
zora talip oldunuz.
Açıklamanın ardından Baykal kongreye katılmayacağını, katılırsa da boş oy atacağını sosyal medya hesabından duyurdu. Parti içi muhalefetin muhalif delegelerin kurultayda seçime katılmaması, üst kurullara baskı yapılması ve kurultayın acele yapılacak olması nedeniyle aday çıkarmama kararı aldığı öğrenildi.
İYİ Parti, İYİ Parti beş yıllık bir parti olabilir.
Genel Başkan adaylığı için adı geçen Kurucular Kurulu üyesi Günay Kodaz da bir açıklama yaptı. Kodaz, genel başkanlık değil Genel İdare Kurulu üyeliğine aday olduğunu söyledi.
Ama İYİ Parti, İYİ Parti silenin yanında, silenin karşısında neler konuşuluyor olacaktı.
Ayrıca parti içi muhalefetin kurultayda farklı bir strateji izleyeceği ve Genel İdare Kurulu listelerini delmeye çalışacağı öne sürüldü. Akşener'in ise bu listelerde kapsamlı bir değişikliğe gideceği ve başkanlık divanını genişleteceği iddialar arasında.
Biz rahat bozan bir partiyiz. Biz yanlışlıkların üzerine giden bir partiyiz.
İYİ Parti, S T K ve kanaat önderlerinden sorumlu Başkan Yardımcısı Murat Keçeciler partiden istifa etti.
Geliniz bana, ben onlara tek bir soru sordum. Ne yapalım? Öyle bir feraset var ki, öyle bir akıl var ki, ya herkes dedi ki ya denir ki yerlerde Y cümle denir.
Keçeciler, Akşener masadan kalktığı zaman ya tarih yazacaklarını ya da tarih olacaklarını söylemişti. Seçimler kaybedildiğine göre İYİ Parti tarih oldu dedi.
O burada olmaktan gurur duyuyorum. Sizinle olmaktan.